Anne, ben de bu düğüne katılmak istememiştim. Buraya düğünü bozmaya geldim. Ovi bana son dakikada ihanet etmiş olabilir ama ben amacımdan sapmayacağım.
Anne, Vinod abimden birkaç döşek daha istedim. Şimdi gidip getiriyor. İşte meyve suyu. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Neden üzgünsün? Ne oldu anne? Neden ağlıyorsun sen?
Bak, bunu hatırladın mı? Sen eskiden derdin ki bunu takmak istemiyorum. Ben de sana takmadan nasıl evleneceksin kızım derdim.
Ben de sana evlenmek istemediğimi söylerdim. Hep seninle kalacağım derdim. <laughs> Değil mi? Bak öyle oldu işte. Hep seninle kalacağım.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.